Selamünaleyküm arkadaşlar. Her An Podcast'in 4. bölümüyle birlikteyiz. Rızkımızın peşinde koşuyoruz. Ömrümüzün büyük bir çoğunluğu, vaktimizin büyük bir kısmı bu şekilde geçiyor. Şimdi bugün rızık konusunu konuşacağız. Furkan'la birlikteyiz. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Ben bugün podcast çekeceğimizi bilseydim tam da söyleyemiyorum. Pembe giyinmezdim. Tam şey yapamadım.
Podcast kazan bu değil. Başka renklerim var.
Evet.
Ne yapıyorsun Furkan?
Genel sosyal hayatımda mı yoksa şu anda mı?
Evet. Yok genel hani şey var ya, ne yapıyorsun sorusuna genellikle şey var ya.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Rızkımızın peşinde koşuyoruz şey var.
He.
Hani bugünkü konumuz da o.
Yuvarlanıyoruz.
Bir de yuvarlanıyoruz var. Emaneti gezdiriyoruz <laughs> var.
He. Emanetten kasıt can.
Tabii. Yani böyle şeyler var. Şimdi bugün aslında biraz daha bu konuyu konuşacağız. Hani rızkımızın peşinde koşuyoruz.
Evet.
Yani sence rızık böyle hani peşinde koşularak yakalanacak bir şey mi? Ve rızık dediğimiz zaman aklına gelen ilk şey ne oluyor? Hani
Benim aklıma gelen ilk şey para oluyor. Ama ilk aklıma gelen şeyin bu olmamasını çok isterdim.
Onun da farkındayım ama.
Tamam.
<laughs>
Ama akla gelen dürüst olmak lazım, bu oluyor. Rızık da böyle peşinde koşup da yakalanabilecek bir şey olmadığını son 2-3 senedir çok net bir şekilde kendimde de etrafımda da görüyorum yani. Koşarsan kaçar. Ürkütmeyeceksin.
Yani peki bizim günlük hayatta mesela herkes işe gidiyor. Hani bu işe gitmeyi rızkımızın peşindeyiz, rızkımızı kovalıyoruz şeklinde adlandırıyoruz yani.
E tabi derdim Ayşe.
Hani buradaki bu rızık algısı mı o zaman yanlış ve işte rızkı nasıl anlamalıyız sence?
Bana kalırsa böyle rızkı oturup bak aklıma ilk gelen şey para olabilir ama tefekkür ettiğim zaman ya da işte seninle konuştuğum zaman ya da evde eşimle konuştuğum zaman hep konunun başlıkları şey oluyor. Rızkın sadece para olmadığı oluyor. Mesela beni sen çok uzun zamandır tanıyorsun.
Evet.
Ben param yokken de böyle çok rızıklı bir adam gibi yaşıyordum. Böyle tefekkür ettiğim zaman sizlerle konuştuğum zaman şey oluyor. Rızık ha demek ki sadece para değilmiş. O parayı da kimle yediğinmiş. Ya da işte onun nereden geldiğiymiş. Yani ya da onu düşünmemekmiş. Bazen oluyor mesela o gün hiç para kazanmamışsın, örnek veriyorum. Ama hayatında öyle güzel farklı rızıklar gelmiş ki para kazanmaman hiç aklına bile gelmiyor. Yani çok, çok güzel bir gün geçirmişsin yani bunun parayla ne alakası var? Mesela senle muazzam bir hatıramız olmuş ya da eşimle çok güzel bir hatıram olmuş. Yani o günde çalışmamışım ve para kazanmamışım. Yani bu şey demek değil. Rızık bana gelmedi demek değil. Rızık bana çok farklı yerlerden çok da güzel geldi yani.
Yani o zaman rızka sadece para demek eksik bir tanım oluyor. Rızık farklı farklı rızıklar var.
Tabii çok eksici oluyor. Öyle düşününce üzülüyorsun bir de.
Mesela hani biraz daha bu rızıkla ilgili örnek verecek olursan. Hani mesela paranın dışında atıyorum dostlarımla geçirdiğim zaman işte dostlarım bir şey aslında bir rızık.
Vereyim. Tabii. Ya şimdi bana kalırsa ben rızık meselesini biliyorsun hem üstüne çalışmış hem çok tefekkür etmeye çalışan birisiyim. Bana kalırsa nimet, rızık benim için nimetle eşdeğer.
Hı hı.
Verilen bütün nimetler rezakiyet makamından veriliyor.
Hı hı.
Yani rızık makamından geliyor bence. Mesela dostun, annen, baban, yaşadığın şehir, bugün burada oturman, şu suyu içebilmen, okuyor olabilmen, işte bunu izleyen kişilerin de bu podcast'i izliyor ya da dinliyor olabilmesi. Bunların hepsi nimet, hepsi rızık kefesinde benim için.
Hı hı.
Ben böyle tefekkür ediyorum olayı. Ama şimdi şöyle diye bir şey var ya, verilen nimet nikmete dönüşebiliyor.
Hı hı.
Mesela örnek veriyorum, Allah bana bugün burada oturma nimetini vermiş. Bu bir rızık mı? Rızık, bak senden güzel bir muhabbet ediyoruz burada. Şimdi ben burada oturduğum için ya da bir şeyler konuştuğumuz için ben bunun işte sosyal hayatımda egosu içerisine, enaniyeti içerisine girsem, işte ya ben de adam yerine koydular da çağırdılar konuştuk falan filan desem, içeride oturan arkadaşlarıma şey yapsam, bu konuyla alakalı üst perdeden bir şey söylesem, işte burada oturmak nimeti bana nikmet olarak geri dönmüş oluyor. Ama burada oturmayı rezaket makamından görsem, işte bu nimeti, ya ne güzel beni işte bir adam yerine koydu, benimle muhabbet etti, Allah razı olsun, ben de bir iki bir şey söyleyebildim desem, bu konuda farklı bir duygu, hissiyat, düşünce, fiil içerisine girmesem, nimet güzel bir nimet içerisinde devam ediyor.
Hı hı. Hı
Şey de devam ediyor. O nimetin lezzeti de devam ediyor işte. Bu podcast bittikten sonra da bu podcast lezzetinin, nimetinin lezzeti devam edecek.
hı.
Ama mesela ben bunda farklı triplere girsem ne olur? Bu nimet nikmete dönüşür işte. Düşünsene, benim hayatımda hiç böyle bir şey yok.
Hı
YouTube'a giriyorum, sürekli şey bakıyorum. Aa, ne izlendi mi? Benim hakkımda bir şey söylediler mi?
hı. Tabii.
Mesela ne oldu? Ya sen böyle bir meşguliyetim yoktu, böyle bir meşguliyet çıktı. O şey diyen adam var ya, dolarım yoktu, kafam rahattı. 10 dolarım var artık, her gün kura bakıyorum.
Hı.
<laughs> Bu onun gibi bir şey yani. Nimet nikmete dönüşebilir.
Evet. Yani o zaman rızık dediğimiz olay paranın dışında bir şey. Hani paranın çok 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 üstünde bir şey.
Verilen her şey.
Hani mesela aldığımız oksijen de bir rızık oluyor, bir nimet oluyor.
Nimet.
Ve işte bahsetmiş olduğun işte güzel dostluklar da rızık, nimet oluyor. İşte helal bir eş, helal bir eşin sevgisi de aynı zamanda bir rızık oluyor.
Evet.
Şimdi o zaman bizim bu günümüzde hani bu rızkı sadece paraya indirmemizin şeyi ne acaba? Hani çünkü rızık dediğim mesela 10 yaşındayken de rızkın veriliyordu.
Tabii.
Yani rezzak olan Allah. Rezzak olan Allah rızkı veriyor. 10 yaşındayken de veriyordu. Veya işte 5 yaşındayken de veriyordu. 1 yaşındayken de veriyor. Bak şu an işte 25 yaşına, 26 yaşına gelmişsin. Yine veriyor.
Anne karnındayken de.
Şimdi burada biz büyüdükçe mesela bizdeki rızık tabirinin aslında anlamı değişmeye başladı.
Evet.
Hani biraz daha insan iş hayatına atıldığı zaman, biraz daha parayla böyle işleri olduğu zaman Rızık tabiri insanda kayıyor.
Evet.
Yani parayla eşit bir şeye geliyor. Yani rızık eşittir para. Hani bugün mesela çıksak sokakta sorsak hani birisi dua etse Allah'ım bana rızık ver dese o yüksek ihtimalle parayı kastediyordur. Hani bu noktada işte hani Allah'tan rızık isterken aslında biz çok daha fazla daha geniş şeyler istiyoruz.
Evet.
Mesela biz Allah'tan rızık istiyoruz. Hani parayı kastederek istiyoruz belki ama Allah para yerine bakıyorsun hayırlı bir dostluk veriyor. İşte hayırlı bir evlilik veriyor. Veya sağlık veriyor. Sağlık sıhhat veriyor. İşte güzel görebilen bir göz veriyor. Bir bakış açısı veriyor. Veya manevi olarak kendimizi geliştirebileceğimiz bir medrese, okunabilecek bir kitap veriyor. Yani aslında rızık noktası çok daha geniş bir konu. Ama biz bu kelimenin hani içini boşaltıp onu sadece parayı ifade eden bir kelime haline getiriyoruz. Bu da büyük bir yanlış yani.
Yani biz mesela insan olarak genel olarak şeyimiz var bizim. Olmayanı çok görüyoruz.
Hı hı.
Olmayanı çok gördüğümüz için böyle bir de meta dünyasındayız. Yani maddiyatla çok ilişkili bir çağda yaşıyoruz. O yüzden hep böyle para ya da işte araba ya da başka bir şey.
Hı hı.
Bunlar bize rızık gibi geliyor. Tamam tabii ki de rızık ama
Bir de bunların olmayışı da rızıksızlık olarak üzüyor bizi. Yani Allah niye rızkımı açmıyor diyorsun mesela.
he, var, var rızık var yani halbuki.
Yani mesela vermiş Allah. Mesela para vermiyor, araba vermiyor ama farklı şekilde rızıklandırmış seni. Sen şey diyorsun, Allah benim rızkımı vermiyor. Aslında bu rızkı verene yani Rezzak'a büyük bir nankörlük ve büyük bir saygısızlık oluyor.
Tabii ya.
Hani sadece işte araba ve para vermediği için Allah'a hani bana bir şey vermiyor, Allah'ım rızkımı arttır, Allah'ım şunu ver gibisine böyle hani insan içinde böyle bir şikayet var, bir hissiyat beslerse Allah'ım niye vermiyorsun derse aslında verilen o diğer rızıkların, diğer nimetlerin adam farkında değil ve ne oluyor?
Evet.
Bu nankörlüğü doğuruyor yani. Hani bu gerçekten de Rezzak'ı, Yaradan'ı öfkelendirebilecek bir durum yani.
Tabii canım.
Çünkü nankörlük.
Mesela düşün ki ehliyetin yok. Benden arabayı istedin. Ben sana vermedim. Ama bir sürü dostluk yapmışım sana ya da hiçbir şeyi bırak. Bugüne kadar arabayla seni istediğin yere götürmüşüm. Ve o gün benden arabayı istedin. Ben de ehliyetin olmadığı için vermedim sana. O da senin düşündüğüm için vermedim yani. Sen de bana bu yüzden küstün. Düşünsene bu beni ne kadar öfkelendirir yani.
Hı, tabii.
Ya ben kardeş sana bu kadar iyilik yaptım. Karşılığı bu muydu ya? Mesela insan insana küsüyor. Bir de düşün ki sana hayatı verene, işte nefesi verene, görmeyi verene, ya her şeyi geçtim. Bana rızık Allah vermiyor diye düşünme kapasitesini, bu düşünceyi bile senin için yaratana sen böyle bir nankörlük yapıyorsun.
Evet.
Yani ne kadar üzücü bir olay.
Müthiş bir nankörlük. Peki hani biraz daha şey olayına gelecek olursak. Hani bir sürü rızık çeşidi var. Az önce bahsettiğimiz gibi. Ama biz biraz daha mesela işte para, biraz daha maddiyat yönüne geçelim.
Evet.
Hani çünkü şu anda dünyada var olan işte 8 milyar insan. Hani bunun çocukları vesairelerini geçiyorum.
Evet.
Belli bir yaşa gelmiş insanların tamamı Her sabah aynı şeyle uyanıyor ve hani rızıklarının peşinde gitme durumunu yapıyorlar. Mesela biz de yarın sabah uyandığımız zaman para kazanmak için bir yere gideceğiz. İşte aynı şekilde diğer insanlar da herkes sabah kalkacak. İşte öğretmenler okula, öğrenciler okula, işte dükkanı olan dükkan açacak. Bir şekilde bu rızkın peşinde koşacağız yani.
Adetullah kanunu tabii ki.
Ha.
Bu da yapılması lazım yani.
Bu yapılması lazım. Ama burada işte hani mesele bunu yaparken Allah'ın diğer vermiş olduğu şeyleri, nimetleri, rızıkları unutmamak ve rızkı sadece bundan ibaret saymamak önemli. Şimdi ikinci bir konumuz ise çok uğraşıyorum mesela olmuyor.
Evet.
Veya uğraştığım şekliyle olmuyor. Veya bir şekilde verilen rızıktan memnun kalmıyor. Şimdi burada şöyle bir soru geliyor insanın aklına. Hani insan çalışarak, işte çaba sarf ederek, emek harcayarak mı bunu kazanıyor, bunu elde ediyor? Yoksa bu hani insan ne yaparsa yapsın, Allah'ın insana vereceği miktar, o maddiyat belli. Allah ne yaparsan yap, onu veriyor sana ve olay, hayat o şekilde devam mı ediyor? Hani burada bunun şeyine, ölçüsüne yani.
Yani ben bunu bizzat yaşamış birisi olarak bu soruyu cevaplayayım. Birincisi, çalışmazsan hiçbir şey de alamazsın. Bunda netiz yani.
Hı hı.
Ayet-i kerime de var zaten, insan ancak çalıştığının karşılığı vardır.
Hı hı.
İlim için çalışıyorsan onun karşılığı var. Rızık için çalışıyorsan onun karşılığı var. Ama rızıkta şöyle bir ayrım var ki beklemediğin anda beklemediğin yerden geliyor. Benim hayatımda nasıl oldu rızık mevzusu?
Hı
İşte biliyorsun ben tam evlenme aşamasındayım. Böyle bir düzenli gelirimin olmadığı bir dönem. İşte polislik sınavına hazırlanacağım. İşte sınav tarihi açıklandı. 10 gün var sınava. 10 kilo fazlam var.
hı.
Ben 10 günde 10 kilo verdim. Muazzam bir çaba. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi Allah bu çabanın karşılığını verecek bana. Tamam mı? Yani şey değil. Vermeyecek de bir kavram yok. Yani haşa Allah gaddar değil. Ya da işte cimri de değil yani.
Hı hı.
Muazzam cömert bir konudan bahsediyoruz. Yani Allah çok muazzam derecede cömert.
Hı hı.
Verecek bana. Ben ne diye bekliyordum? Tamam ya, bunun karşılığında ben polis olurum artık. Yani 10 günde 10 kilo vermişim. İyi bir iş.
Hı hı.
İşte bunu mülakatta da konuşulmuş falan filan. Ben kesin gözüyle bakıyordum yani.
Hı hı.
Daha sonra ne oldu? Açıklandı. İşte elendiniz, başarısızsınız. Sabah böyle 4-5 civarı. Ama ne oldu?
Hı
Allah bana o kapıdan değil de çok başka bir kapıdan ve şu anda iyi ki de olmamışım ya, muazzam bir işim var dediğim yerden bana o rızkın belki de hayal edemeyeceğim kadar fazlasını verdi. Veriyor da.
hı.
Yani illa çalıştığımız yerden alacağız diye bir şey yok. Bunu bir kabul edelim önce. Bizim vazifemiz çalışmak, maaşı vermek Allah'ın vazifesi.
Hı hı.
Hani o vazifeye karışmayalım. Çalıştığımız yerden verir.
Hı
Farklı bir yerden verir. Bu makama Çünkü müdahale edemiyoruz yani.
O zaman şimdi şöyle bir soru var. Hani adım adım bunu mesela şimdi inşa ederek giderim. Şimdi birincisi hiç çalışmasam ben, tamam mı? Hiç çalışmasam Allah rızkımı yine veriyor. Ama mesela hani üstad rızkı ayırıyor ya.
Ölmeyeceğin kadar.
Ha, ölmeyecek kadar rızkı veriyor. O garanti altında.
Tabii.
Ölmeyecek kadar herkesin rızkı gönderiliyor. Hani bir şekilde adam mesela bakıyorsun işi yok, parası yok ama bir şekilde yardımlarla, şunlarla, bunlarla o adam hayatta kalıyor.
Tabii.
Bak ölmeyecek derecede rızık garanti altında. Bizim konuştuğumuz bu rızık meselesi ikinci planda olan, yani ikinci rızık dediğimiz, bunu konuşuyoruz. Şimdi, bunun için hiçbir şey yapmasam da mesela gelme durumu var mı?
Ekstra.
Yani hiçbir şey yapmasam rızık bana gelir mi? Yoksa benim kesinlikle bir şeyler yapmam lazım mı? Bir çaba sarf etmem lazım mı?
Hiçbir şey yapmadan rızkın gelebilmesi için Fuat gibi olman lazım.
Elma kurdu.
<laughs> Tabii elma kurdu olman lazım. Yani şimdi hiçbir şey yapmasan da gelebilir. Tamam mı? Gelmeyecek diye bir şey Allah verebilir yani. Şimdi Allah'ın hazinesi ona bu kadar verdi, sana bu kadar. Adam mesela işte şeyde Abu Dhabi'de bir prensin, işte Dubai'de bir prensin evladı olarak gelmiş. Çalıştı mı yani ha?
Bir şey yapmamış. Evet.
Yani direkt Lamborghini ile doğuyor, anladın mı? İşte altın kaplama kaşıkla yemek yiyor ya da belki altın kaşıkla kahvesine şimdi influencerlar gibi şey atıyor.
Tabii. Ha, altın şeysi.
Gönderme de yapalım. Altın atıyor şimdi. Bu böyle doğmuş şimdi. Bu adam bir şey yaptı da mı rızk buna bol bol gelmeye, yani daha doğrusu para dediğimiz kısım buna bol bol gelmeye başladı.
Aha.
Yok. Allah da ona öyle verdi.
Hı hı.
Şimdi bize de sana da bu kadar veriyor. Bu şey gibi yani, geçen Tavşanlı'da bir abi anlatıyor. Diyor ki camiden çıktın. Bir dilenciye 5 lira verdin. Bir dilenci daha geldi. Ha, bozuk paran yoktu, 50 lira verdin. 5 lira verdiğin dilenci sana arkadan koşup ulan ona 5 lira 50 lira verdin bana da verecek diyebilir mi? Diyemez. Ona da verdin ama şimdi para kiminse istediğine istediği kadar verir.
Ne yapsın?
Ama şöyle bir şey var ki şimdi çalışmak da celbediyor.
Hmm.
O da bir dua yani.
Şimdi o zaman birincisi şu. Mülk Allah'ın, istediğini istediği gibi dağıtır.
Evet.
Hani çalışmayanı da verebiliyor.
Aynen.
Dediğin gibi bazen adam işte bir şeyin prensi olarak doğuyor.
Öyle. Ha,
Çok zengin bir babanın çocuğu olarak doğuyor. Rızkın içinde doğuyor yani adam direkt.
tabii.
Şimdi bu bir kere mülk Allah'ın istediği gibi verebilir. Bu Allah'a bakan veçesi. Hani biz buraya müdahale edemiyoruz.
Evet.
Niye verdin, nasıl vermezsin falan.
Tabii canım.
Böyle bir hesap sorma durumu yok. Biz şimdi olaya kendi açımızdan baktığımız zaman bir şey durumu var o zaman. Bir çalışma şartı var.
Tabii.
Yani sen bir şeyler yapacaksın ki rızık sana gelsin. Şimdi bu birinci şart. Biz bu birinci şartı sağladığımız zaman, yani çalıştığımız zaman peki rızık gelmek zorunda mı?
Yok, kesinlikle gelmek zorunda değil. Yani bu konuda çok yanılgıya düşüyoruz.
Hani çalıştım Allah niye vermedi diyebiliyor mesela insan. Ne diyeceğiz burada?
Ya hayatımızda birçok başarısız girişim var yani. Tamam sana yani rızık Para olarak değil ama deneyim olarak geldi diyebilirim.
Hı.
Ama şey değil yani. O rızık gelmedi diyemem. Hatta sünnete göre bir iş yaptıysan, tamam mı? Dünyada gelmemiş olabilir. Cennette karşılığını Allah'ın izniyle alırsın yani.
Hı.
Yaptığım işlere de böyle bakmak zorundayım. Yani birçok yatırım yapıyoruz, birçok girişim yapıyoruz. Birçoğu batıyor. Ya 10 tane yapıyorsun, bir tanesinden para kazanıyorsun. O 9 tanesine üzülemem çünkü o da mesela Abdurrahman bin Avf Efendimiz'e örnek alarak yapıldı.
Hı hı.
Sünnete göre yapıldı. Tamam mı?
Hı hı.
Cennette güzel bir karşılığı olur Allah'ın izniyle. Yani ter döktük bu mevzu için.
Hı hı.
Allah benim karşılığımı her halükarda verecektir. Dünyada almayabilirim deyip rahatlamam lazım. Ama senin sorduğun soruya dönecek olursam çalıştım illa alacağım, böyle bir şey yok kardeş. O zaman hamallar en zengin insanlar olurdu.
Evet.
En çok onlar çalışıyor yani.
Hı.
Öyle bir dünya yok.
O zaman burada şey de var. Hani çalıştım. İlk başta şey dedik ya. Çalışsam çalışmasam verip vermemek Allah'ın elinde. Bir. İkincisi çalıştım verip vermemek yine Allah'ın elinde.
Tabii.
Şimdi o zaman hani biraz daha mesela az önce hamallardan bahsettin. Ama hani işte akıllı çalışmak, mesela verimli çalışmak gibi şeyler var mesela.
Oo tabii.
Hani biraz daha aslında adetullah kanunları yerine getirilerek mesela işte hamallık yapacağına ve işte hamallık yaparak başladığım bir işte yarın öbür gün ha, <laughs> yarın öbür gün hamallıktan kazandığın parayla tezgah kiralayıp orada satarsın.
Hamallık aplikasyonu yapacağım.
Sonra işi biraz daha büyütürsün, manav açarsın. AVM, işte zincir falan derken bak gidebilirsin.
Evet.
Tamam mı? Adetullah kanunlarını yerine getirirsen. Ama adetullah kanunlarını yerine getirdin diye Allah vermek zorunda değil.
Değil.
Bak o yüzden şimdi böyle bir şey hak yok yani. Hani bunu yerine getirdim Allah niye vermedi gibi bir soru sorulamaz. Çünkü sen adetullah kanunlarını yerine getirsen bile Allah vermek zorunda değil. Hiçbir şeyi böyle hak etmiş değilsin yani. O noktada verip vermemek yine Allah'ın elinde ama Allah çalışanlara veriyor.
Ya buna çok güzel bir örnek verelim şimdi. Yani şimdi bir evlat babasından araba istiyor. Bisiklet istiyor. Ben araba istedim, aklım oraya gitti direkt.
Hı.
Çocuk, küçük çocuk düşünelim, bisiklet istiyor, tamam mı? Babasında maddi gücü de var, alabilir. Çocuk düşündü de şimdi dedi ki ya babamın alabilir. Bisiklet alabilir, parası var. Hiçbir şey söylememe gerek yok. Akıl etsin alsın. İhtimal düştü. Baba şefkat edip alabilir. Ama hiç bu konuda fiil yok. Çocuktan bir istek yok. O yüzden hani bunu es geçebilir. Yani demek ki istemiyor diyebilir. Değil mi burada?
Hı hı.
Çünkü çocukta hiç istemeye yönelik bir hareket yok. Çocuk istemeye başladı. Tamam mı? İşte baba alabilir. Almayabilir. Çünkü alırsa kendini yaralayabilir. Şefkat eder ve bisikleti almayabilir istediği halde.
Hı.
Bir de şöyle bir istemek var. Kendini yırtıyor. Tamam mı? Yani alınsın diye elinden geleni yapıyor. Bak hatta harçlıklarını biriktiriyor falan filan. Baba diyor bak ben bu kadar biriktirdim, üstüne para koy alalım.
Şimdi hangi durumda çocuk bisiklet almaya daha yakın? En sonki durumda işte kendi parasını biriktirmiş, mücadele etmiş, komşunun bahçesini temizlemiş, oradan para almış, eksiği var, babasından yardım istiyor. Şimdi baba en çok hangisine rahmet, şefkat eder bu durumda?
Hı hı.
Ya çalışana, çabalayana. Ama bak babası almak zorunda değil, yine almayabilir.
Hı hı.
Der ki mesela senin işte şöyle şöyle rahatsızlığından dolayı bisiklet sürmen uygun değil, almıyorum deyip kestirip atabilir çalışmasına rağmen.
Evet. Evet.
Ama 3 tane aşaması var. Hiç istemeyen çocuk, bir iki kere söylemiş çocuk, almak için mücadele eden çocuk.
Hı hı.
Babaların maddi durumu aynıysa mücadele eden çocuğa bisiklet alınır.
Hı.
Böyle bakmak lazım bu olaya ama almak zorunda değildir.
Yani burada aslında biraz daha kendi açımızdan baktığımız zaman olaya biz elimizden geleni yapıyoruz.
Aynen.
Alıp almamak işte az önce bahsettiğin örnekteki gibi veya verip vermemek yine Allah'ın iradesinde olan bir şey. Verebilir, vermeyebilir. Veya şöyle bir şey de oluyor olabilir. Hani az önce bahsettin ya, başarısız olmuş şeyler var. 9 tane bir şey denedim olmadı.
Hı hı.
10.sü oldu. O 9 tane başarısız olman o 10.da hani başarılı olacaksın ya, onların fiili duası da olabilir.
Evet.
Hani onların çabalaması da olabilir. Ve Allah o zaman sana o şeyi de nasip ediyor olabilir. Yani mesela şu an bir insan bir şeyle uğraşıyor. Bir işte çalışıyor. Mesela o işte çalıştığı 10 yıl sonra gerçekleştireceği bir projede, 10 yıl sonra kuracağı bir şirketin aslında bir fiili duası veya işte bir öncesindeki çabası olabiliyor yani.
E tabii.
Yani şey olmak zorunda değil. Hani yaptım, 3 ay uğraştım, Allah'ım niye vermedin demek değil. Ha, burada insana düşen bu fiili duaları bu fiili duaları mantıklı bir şekilde yerine getirmeye devam etmek. İşte hani az önce bahsettiğimiz gibi işte verimli çalışmak, akıllı çalışmak noktasında, adetullahları yerine getirmek noktasında. Mesela bir adam dükkan açtı. İşte hiç trafiğin gelmeyeceği bir yere dükkan açtı. Hani Allah rızkımı verir diye. Yani bu adetullahı yerine getirmek değil aslında. Hani trafiğin olduğu bir yere dükkan açarsın. İşte müşteri kitlenin geçtiği yerlere dükkan açarsın. Orada bu sefer şeye girersin. Hani Allah bakalım gönderecek mi? Hani orada yine müşteri gelmek zorunda değil.
Tabii.
Ama Allah en çok orada gönderme ihtimali yüksek. Bir de şöyle bir beklenti daha var. Yani bu da üçüncü bir durum. Şimdi az önce bahsettiğin gibi hani bir noktada fiili dua gösteriyoruz. Bir noktada çalışıyoruz ve oradan bir karşılık bekliyoruz.
Evet.
Mesela kendi üzerinden bir örnek verecek olursam. Şimdi ben mesela müşteri arıyorum. Tamam mı? Müşteri bana gelirse diyorum ki bana rızkım gelir. Bak müşteriyle rızkı kendi içimde farkında olmadan birleştirmişim. Rızkımın gelmesini müşteriye bağlamışım. Mesela bu bir hata. Allah rızkı başka, başka şekillerde de gönderebilir. Farklı projelerle de gönderebilir. İlla müşteriyle rızık gelmek zorunda değil.
Bir de bunu yine kendi içimde farklı bir şeyle bağlamışım. Mesela diyorum ki reklam açarsam müşteri gelir. Bak reklam açıyorum ve müşteri gelmeyince moralim bozuluyor. Sanki şey reklam açarsam Allah bana müşteri göndermek zorundaymış gibi hissediyorum.
Tabii haşa.
Ya bak bunu mesela bilerek yapmıyorum, tamam mı? Ama farkında olmadan bilinçaltımda bu var. Ve bir insanda eğer işte rızık gelmediği zaman, müşteri gelmediği zaman, bir başarısızlık olduğu zaman böyle bir sinir hissiyatı uyanıyorsa bence haşa orada bir Allah'a sitem, hani Allah'ım niye göndermedin, reklam da açtık gibi bir düşünceye kayabiliyor insan.
Kesinlikle.
Dediğin gibi reklam açtın diye reklamdan göndermek zorunda değil. Mesela reklam açıyorum, tamam mı? Reklam açmadım ve hiç farkında olmadım. Mesela başka kanallardan müşteriler gelebiliyor. Şimdi burada şöyle bir olay da var. Hani belki reklam açışım, belki işte oradaki çabalayışım bir fiili dua yerine geçti. Allah o rızkı o kanaldan vermek yerine, çünkü o kanaldan verse bende şöyle bir hissiyat uyanabilir. Reklam açtım, müşteri geldi. Reklam açtım, müşteri geldi.
O reklam para getiriyor.
Şey diyorum hani demek ki benim rızkımı reklam veriyor.
Tabii.
Hani Rezzak'ı unutuyorum arada. Bu da olmaması için mesela Allah bazen o fiili duasını ettiğin kanaldan değil, hiç ummadığın, beklemediğin bir kanaldan gönderiyor. Ama yine oradaki uğraşına, işte oradaki çabana hani bir fiili duanın yine şeyi var.
Karşılığı var.
Orada uğraşıyorsun, başka yerden veriyor. Hani orada uğraşmasan belki başka kanallardan da gelmeyecek. Hani o yüzden çok kompleks bir yapı yani bu.
Ben çok güzel bir çözüm yöntemim var. Ara ara yapıyorum bunu. Sürekli yapsam zaten para için çalışmayı bırakırım artık. Para bana gelir direkt. Ara ara yapıyorum. Ne yapıyorum? Mesela elime para geçti. İşte bir satış yapmışım. Ben de biliyorsun ticaret yapıyorum. Bazı satışlar oluyor. Diyorum ki Allah bana bu ay bu kadar maaş verdi. Mesela eve de gidiyorum. Eşime de diyorum Allah bu ay bize bu kadar maaş verdi gibi.
Hı hı.
Ondan sonra işte mesela reklamlara bakıyorum. O reklamların neticesinde Allah bu kadar satış nasip etti. Bunu böyle sosyal hayatında bunu Allah verdi, bunu Allah verdi. Bunu yaptım Allah böyle bir karşılık verdi. Bunu sürekli konuştuğun zaman gönlüne böyle iniyor.
Hı hı.
Böyle inince günün sonunda işte bir yerde vermediği bir nokta oluyor. Ki vermemesi de lazım bir yerde ki ben vermeyebileceğini de göreyim yani.
Hı hı.
O kadar da kendime güvenmeyeyim. Orada diyorsun Allah vermedi. Şimdi bu cümleyi kurmuş birisi Allah bana bugün işte para vermedi. Direkt bu cümleyi kurmuş birisi. İmkan yok sinirlenemez. Neye sinirleneceksin?
Hı. Onun elinde vermedi.
Cesaret edemezsin sinirlenmeye. Allah bugün vermedi. Bitti. Sorgulayamazsın. Birincisi bu. İkincisi yaptığım işlerde ve fiillerde ara ara, sürekli değil. Hep şöyle diyorum yani Allah'ın verdiği nimet, vermediği hikmet.
Hı hı.
Vardır bunda bir hikmet. Şimdi Benden birçok kere de duymuşsundur. Ben çoğu zaman derim Allah beni çok seviyor.
Hı hı.
Yani hakikaten böyle hayatıma bakıyorum. Beni çok seviyor ya. Bunu içtenlikle söylüyorum. Ya beni bu kadar seven bir Rabbim vermediği şey hikmettir yani. Ha tamam, bazen üzülüyoruz mu? Üzülüyoruz ya, fıtrat gereği tabii ki de yani evliya değiliz, sahabe değiliz. Tabii ki de üzüleceğiz yani.
Hı.
Ama mevzu şurada. Üzüldükten sonra sinirlenip sen pes mi ettin? İstemeyi mi bıraktın? Yoksa devam mı ettin? Belki de o istemen Allah'ın hoşuna gidiyor.
Evet.
Ne bileceksin ki yani?
Tabii.
İstemeye devam et. Amacımız zaten önce şunu fark edeceksin. Tamam ben bunları bunları yapıyorum ama benim amacım para kazanmak değil ki. Belki o para kazanma yolunda yalvarmam, yakarmam Allah'ın melekleri hoşuna gidiyor. Benim yalvarıp yakarmamı istiyorlar.
Hmm.
Yalvardım, Allah benim yalvardım, yakardım, vermedi de. Ama gittim ahirette bunu tatlı tatlı izledim. Şimdi o keşke daha çok yalvarsaydım diyeceğim bu sefer de.
Yani duaya vesile olması, Allah'ı aramana, Allah'ı tanımana, Allah'ı bulmana vesile olması.
Tabii canım.
Hani burada işte dediğin gibi bir olay var. Hatta işte bu rızık konusu, bu gayyebat-ı hamse yani beş bilinmeyenlerden biri de rızık.
Tabii.
Hani niye mesela işte bunu hep merak ediyor insan. Hani aslında çok şeyi olan bir durum. Hani şunu yaparsam şu gelir diyebileceği bir durum değil insanın. Onu yaparsan o olmuyor bazen. Hani çok çalışırsan para kazanamayabiliyorsun. Allah bunu işte bilerek bu beş bilinmeyenin içine almış mesela. Bu beş bilinmeyen kıyametin ilmi, yağmurun yağışı, ceninin yani anne karnındaki çocuğun keyfiyeti, kız mı olacak erkek mi olacak?
Hı hı.
Mesela bu belli bir aydan sonra biliniyor ya, belli emareler görüldükten sonra bilinebiliyor.
Evet.
Bu da bilinmiyor. Kişinin yarın ne kazanacağı, yani bahsettiğimiz konumuz rızık ve kişinin nerede öleceği. Hani bunun aslında bilinmemesi, bunun gizlenmesi dediğin gibi insanı duaya sevk ediyor. Yani Allah'la sürekli irtibatta tutuyor insanı. Hani bu eğer bir sistematiğe oturtulmuş olsaydı, bir insan mesela ben her reklam verdiğimde müşteri gelmiş olsaydı, hani o noktada bir rezzak arayışı, Allah'a bir yalvarma, işte aczini, fakirliğini anlama durumu oluşmayacaktı. Hani bu hikmetlerle Allah zaten bu rızkı bilinmeyen bir şeye getiriyor. Yani yarın ne kazanacağını bilmiyorsun. Şunu yaparsam bunu kazanır mıyım? Belli değil bak. Bunlar bilinmeyenlerin arasına girmiş ki az önce bahsettiğin gibi hani duaya vesile olsun, Allah'a yaklaşmaya vesile olsun, kulluğa vesile olsun diye. Ki bu da zaten dünyamızın yaratılış gayesidir yani. Dünyanın yaratılış gayesi gelip burada milyarder işte milyoner olmak değil. Burada gelip talim görmek, işte kendimizi geliştirmek, Allah'ı tanımak, ona kulluk ve ibadet etmek olduğu için bu konuda büyük bir konu. Bunun da aynı şekilde tabii ki kulluğa ve ibadete dönüşmesi gerekiyor. Yani rızkın peşinde koşarken Rezzak'ı da unutmamak lazım. Bir de hani senin bir cümlen var ya, rızkın değil Rezzak'ın peşinde koşmak lazım.
Tabii. He. Tabii.
Gerçekten hakikatli bir cümle.
Ya para neredeyse orada olacaksın ha. Para rezakiyet makamındaysa şey olmayacaksın yani.
Tabii. Veren o.
Oradan uzak olmayacaksın yani.
Yani öyle. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Siz de konuşmamızı istediğiniz konu, sorunlarınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.